Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır uzun zamandır biliyorsunuz ee, kanal aktif. Fakat bir türlü karbüratörümüzü hiçbir zaman şöyle hani sökerekten sizlere bir yayın yapmadık. Contalarının değişimiyle ilgili, işte enjektörün sökümüyle, takımıyla ilgili falan filan bir video yapmamıştık. Ee, bugün enjektör haricinde karbüratör contalarımızı değiştireceğiz. Tabii öncelikle başa gelen şöyle bir sıkıntıdan sizlere bahsedeyim. Ee, şimdi arkadaşlar benim şurada biliyorsunuz şöyle karbüratörümüz iki parçadan oluşuyor. Üst kütük ve alt kütük. Alt kütüğün şuralarda, daha doğrusu üst kütüğü takarak göstereyim ki kafa karışıklığı olmasın. Şöyle arkadaşlar iki adet hava kazanını sabitleme e, saplamalarımız var. İki adet de kütükleri birbirine bağlayan saplamamız var. Şimdi bundan beş altı yıl önce benim başıma gelen olay gene aynısı oldu. Bu sol taraf okey, bir şey yok. Ama sağ tarafta arkadaşlar, o zaman da belki sol tarafta, tam hatırlamıyorum. Vidayı sokuyorum, saplamayı. Saplama boşa dönüyor. Fakat bütün bu karbüratörleri kaldıraraktan, yani şöyle komple kaldırdım. Alt kısma, hemen o yanma odasına giden kısımda, metal kısma boştayken arkadaşlar, karbüratörü söküp saplamaları boştayken sıktığım zaman e, herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Ben bir gün bir tornacıya gittim, tornacının yanına. Dedim ustad bu yalama oldu. Bunu dedim e, tekrardan bir hani matkapla delik açıyorlar ya, onun işleminin adını hatırlamıyorum. Bilen arkadaşlar yoruma yazsınlar. Öyle bir işlemden geçmesi gerekiyor dedim. E tamam sök bakalım sen dedi. Ben söktüm bunları. Adam o vidaları gene boş bir şekilde e, oraya taktı. Yanma odasının olduğu kısma. Ana bir baktık vidalar oraya sıkı sıkıya arkadaşlar ne yaptı? E, sıkıldı. Bugün aynı şey başıma geldi. E, Kuşadası'ndaydım. Arabanın şöyle bir dedim bakımını yapayım. Karter havalandırma hortumumuzun girmiş olduğu kısımdan arkadaşlar şuradan e, atmış. Bu atınca tekrardan onu bir takmak için buraya girdim. İşte taktım falan. Şuradaki normal hava kazanı saplamalarını sıktım. Dedim ki şuraları da bir sıkayım. Ana bir baktım bu böyle bayağı bir döndü böyle bir. Şöyle bir dakika sabitleyelim de düşüp durmasın. Evet. Bu böyle bayağı bir döndü. Aynı şekilde burayı da sıkmaya başladım. Burası da döndü derken burası tık arkadaşlar attı. Ve gençler ciddi bir şekilde aracımızda hava kaçağı oluşmaya başladı. Şimdi bu hava kaçağı oluştuğu zaman da tekrardan dediğim gibi aynı gaz potansiyometre sensörü arızasında olduğu gibi, rolanti motoru arızasında olduğu gibi e, devrimiz bin iki yüz devirden aşağı rolantide düşmemeye başladı. Ara sıra bin beş yüz ve bin devir arasında rın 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 gaz ver bırak yapmaya başladı. Gaz al ver yapmaya başladı. Ondan sonra bazen kafasına göre iki bin devirlere fırlamaya başladı bilmem ne. yüz kilometreyi bu şekilde ne yaptım? Geldim arkadaşlar.
Aynı zamanda arkadaşlar e, aracı benzinde kullanıyorum biliyorsunuz. Yaklaşık bir yetmiş beş seksen lira daha fazla yaktı araba. Hani bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Yani benzin ibresi bayağı böyle sıfıra falan filan geldi. Normalde öyle gelmemesi lazım. Aracın çekişinde falan filan da ufaktan bir düşme oldu. Tabii bu şimdi enjeksiyonlu TOFAŞ. E, beyin sensörleriyle belli O H M değerleriyle çalıştığı için bazen tam tersine e, çekişi arttırabilir, düşürebilir. Sonra belli bir stabilizasyona tekrardan getirir. Ben de bu sefer düştü. Daha önceki şeyde artmıştı. Bunu da dipnot olarak düşelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaten yağır gibi. Burada bayağı bir kirlenmeler falan var. Kapış diyaframımız herhangi bir şekilde oynanmamış. O konuda sıkıntı yok. Şöyle enjektörümüzün iğne kısmında falan bir problem gözükmüyor. Gayet güzel, gıcır gıcır. Enjektörü sökmeyeceğim arkadaşlar. E, çünkü enjektörün dediğim gibi contalarını vesairelerini e, tekrar düzgün takamamak, bilmem ne şu bu. Bir de başımıza onunla iş alıp arabanın altta arabaya indiğimiz zaman onunla uğraşmayalım. Bir de arkadaşlar size şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Bu karbüratör contalarımız artık eski contalardan değil. Biraz daha dandik üretiliyor. Şöyle dediğim gibi bu üst bakalit contası var. Bir tane L P G varsa onun altına giriyor. Bir de alt bakalit. Yani şu şekilde alt kare contamız var. Bunu ikili takmış usta. Ben de ikiliyi bozmak istemiyorum. Çünkü zaten çok çabuk tahriş oluyor. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Ee, şöyle bunu tekrardan bir geçirelim. Ya ben bunu niye böyle geçiremedim bu sefer? Heh, ulan şunu tutturamadık ya. Şimdi arkadaşlar böyle bakın tuttuğunuz zaman şu alt bakaliti falan filan diyelim tuttunuz ettiniz. Şöyle gençler bakın bu aradan herhangi bir şekilde böyle bir kaçak olmayacak. Siz şimdi ha bakın görüyor musunuz? Bak şimdi bak. Bak ışığa tutuyorum. Gördünüz mü? Bak orada bir ışık yanıyor gibi oluyor ya tam ortasında bakın. Evet işte bu kaçak gençler bak. Dakika bir penaltı bir. Bak şimdi. Diğer tarafa geçelim. Şöyle ee, neydi onun adı? Gaz potansiyometre sensörünün olduğu tarafa gelelim. Bunu da arkadaşlar normalde şöyle şu şekilde biliyorsunuz daha sıkı sabit kalabilmesi için şöyle iki adet şey var. Onları şimdi takmadım ben. Ondan dolayı elimden de kaçıp duruyor. Şöyle yapalım bir saniye. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Ortada bir ışık yanıyor sönüyor. İşte o arkadaşlar kaçak, tamam mı? Şimdi ben de bu kaçak söz konusu. Ben büyük lokma yiyeceksin, büyük laf etmeyeceksin. Hani biraz o felsefeye gelmiş bulunmaktayım şu anda. Sıvı conta işte buna sürülmez.
Sıvı conta işte bunun böyle fabrikasyon açısını bozar bilmem ne gibi birçok söylemde bulunduk zaman içerisinde. Söylemde bulunanları da dinleyerek bunları söyledik. Fakat sıvı conta olmazsa burada gerçekten de arada bu tip kaçakların olmasından mütevellit L P G'de soğukken ara sıra işte rolanti düşmeleri, ön hava girişine bant kapatma uğraşları, işte aynı zamanda rolanti benzindeyken geç düştü, bir tık daha zenginde çalıştı vesaire gibi durumları, durumlarla arkadaşlar karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ee, bunu da dikkate almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü maalesef ben bunları çok fazla dikkate almadım, etmedim. Ee, işte şu havalandırma hortumunun, karter havalandırmanın giren ince kısmını takmak babıyla hareket ettiğimde ee, o sırada bunu fark ettim arkadaşlar. Şöyle bir alta doğru eğildim. Tam da güneşli bir havaydı. Ulan baktım oradan bir hava kaçağı var. Ya dedim olacak iş değil. Biz bunca zamandır hava kaçağıyla mı kullandık arabayı diye açıkçası kendimi birazcık ne yaptım? Sorguladım arkadaşlar. Ama bir zararını görmediğim için çok fazla da sallamamıştım. Fakat sallamak gerekiyor. Şimdi şu üst kütüğü güzel bir şekilde temizleyeceğiz, edeceğiz. Şunlara bakacağız, edeceğiz. Şu zaten biliyorsunuz eski conta. E, çünkü yani şöyle tam karbüratör öptüğü zaman böyle bir tesviyesine bir sıkıntı da olabilir bunlar. Zaman içerisinde yani hani kaç yıllık yirmi dört yirmi beş yaşında bir parça bu. Hani eğrilebilir, bozulabilir, büzülebilir. Ben bunun sıfırını da zaten biraz sonra yan yana getireceğim. Onu da kontrol edeceğim. Onu da sizlere çekmeye çalışırım. Onun dışında arkadaşlar sıvı conta artık bu tip yaşlı parçalarda biraz daha faydalı olabiliyormuş. Onu görmüş oldum. Boğaz kelebeğimiz bu şekilde. Buna işte boğaz kelebeğinden asla böyle hiç hava görünmeyecek, hiç ışık görünmeyecek diyenler var. Ben onlara çok fazla arkadaşlar katılamıyorum. Çünkü bunun rolantideyken belli bir dipten bir yakıt sızması da gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Siz de fikirlerinizi beyan edin. Bir tane çok değerli bir abimiz var, o da usta. Burada işte hiç ışık görmeyecek, ışık geçirmemesi lazım gibi bir şeyler söylemişti ama ben ona çok katılmıyorum yani. Neyse, dediğim gibi gaz potansiyometre sensörümüzü ee, ne yapacağız? Sökeceğiz. Rolanti motorumuzu sökeceğiz ve aynı zamanda şuradaki yuvasını temizleyeceğiz. Şu gaz telinin sarmallarını vesairesini temizleyeceğiz. Şu contayı da çıkartırız. Bunu da yenileriz. Çift conta yapacağız. Onun dışında şu gaz telimizin olduğu kısımdaki aparat da yeniydi. Bayağı bunu vallahi buraya sokması çıkarması da zordu. En zor kısım o. Onun dışında diğer taraflar kolay. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın Piersburg yazıyor. Rolanti motorumuz.
Bundan sekiz on sene önce işte orijinal diye satılan Petersburg e, rolanti motoru. Fena değil, işimizi görüyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunları güzel bir şekilde temizleyelim. Temizledikten sonra tekrardan bir video açarız. Bir de şu yeni contayı bir arasına takacağım, edeceğim. Umarım iki kütüğü de birleştirdikten sonra, contaları yeniledikten sonra o şeyi <laughs> saplamaları sıkıp tıkıp sat, sıkabilirim. Çünkü teknik olarak bir problem yok. Benim beceriksizliğim söz konusu. Bir de bu parçaların yaşlanmasından ötürü işte artık biraz daha esniyor mu, kalınlaşıyor mu, tesviyesi bozuluyor. İlla ki o yüzde yüz. Ee, ona göre sıkabilirsek de sıkıntı olmayacak. Çok şükür bu şekilde gideceğiz. Bu contaları arkadaşlar siz siz olun bir yirmi bin kilometrede e, değiştirin. Aralarına sıvı contaları da sürün. Zaten şu an sıvı contam yok. Onu da süreceğim. Onun dışında rahat edin. En çok giden conta zaten şudur. Evet gençler, tekrardan yayındayız. Güzelce bir karbüratörümüzün temizliğini yaptık. Şu şekilde yeşil bir çarşafın üzerinden yayın yapıyoruz. Güzel görünebilsin diye. Görmüş olduğunuz gibi şu üst kısmı sadece kolonyalı mendille temizledim. Alt kısmı da arkadaşlar şeyin içerisine yatırdım. Neydi onun adı? Ee, tinerin. Güzel bir fırça vasıtasıyla ve tel vasıtasıyla birçok yerini ne yaptık? Temizledik. Sadece şu üst kısımda su girişi hortumunun olduğu yerde e, ufaktan böyle bir kireç kabarmaları gördüm ama çok da üzerine gitmedim. Ne olur ne olmaz diye. Gördüğünüz gibi benzin depo havalandırma girişimiz, karter havalandırma hortumunun incesinin girdiği bölge. Bunlar da bakın gençler, benzin hava hortumunun girmiş olduğu yer. Şuradan direkt şu delikten havayı verirken, şu biliyorsunuz direkt yanma odasının içerisine gidiyor. Karter havalandırma hortumununsa sadece şu ince yerden arkadaşlar çıkıyor. Çünkü yağ buharının basıncı daha düşük, benzin daha yanıcı bir madde olduğu için onun buharı daha e, kuvvetli diye içerisindeki havası, gazı, onun için bunu daha büyük bir yerden vermişler. Burayı üflediğiniz zaman, yani benzin havalandırmayı üflediğiniz zaman buradan daha fazla hava verdiğini görüyorsunuz. Çünkü şu kocaman delikten alıyor. Karter havalandırma ise sadece şu küçük delikten. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde temizledim. Şuralarda ufak V D kırk yaptım. Bu arada şu havalandırma deliklerinin yanlış koyulduğundan mütevellit belki benim eski depo içine göçmüştü. Biliyorsunuz benzin depo değiştirme videomu. Evet gençler, yeni contayı buraya takmama rağmen şöyle hemen bir size göstereyim. Buradan aradan sızıntılar var gördüğünüz gibi. Bir de diğer tarafa çekelim.
Bakın. Görüyor musunuz boşluğu? Bak bak bak. Buralardan hep hava kaçakları var. Bir de diğer tarafa çeviriyorum. Neden? Çünkü kalın bakalit burada çok yok. Kalın bakalit contamız. Bakın boşlukları görebilirsiniz. Burada da çok fazla görünmüyor. Şu anda çünkü böyle gerek bunun ağırlığı var, gerekse sıkıyorum onun için. Kalın bakalit contamızın arkadaşlar şu aradaki bir tık daha kalın olması lazım. Dolayısıyla ben bunun contanın üst kısmına ve şuradaki alt kısmına bir tane ee, ne yapacağım? Kağıt bant yaparaktan somunları sıktığım anda hiç efendime söyleyeyim sıvı conta pisliğiyle buralarda uğraşmadan kağıt bantla bu işi halledeceğim. Çünkü bu contanın bir tık daha kalınlaşmasına ihtiyacım var benim. O da altına ve üstüne iki kağıt bant yaptığım anda tam tamına bu öpecek ve aradan hava kaçaklarımız bundan sonra son bulacak arkadaşlar. Belki de L P G'deki o soğukkenki ilk olarak rolantimin düşmesi, sonralardan toplaması, ısınınca düzelmesi sorununu bile halledeceğiz. Gerçekten de bir şu dandirik karter havalandırma hortumunun e, hortumunun kopmasının neticesinde birçok şey keşfet, keşfedeceğiz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen bunca zamandır YouTube kanalı açtın, buradaki hava kaçağını kontrol etmedin mi? Etmedim kardeşim valla. Gaflete düştük yani. Cehaletimize geldi. Gerçekten etmedik. Fakat düzelirse biraz da aslında hava kaçakları az da olsa bana rahatsız etmese de hava kaçaklarıyla aracı kullandığım için biraz kendime sitem edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi gençler herhangi bir problem yok. Gıcır gıcır. Bunun montesini yaptıktan sonra sizlere detaylı bir video tekrardan açacağım. Şurada da görmüş olduğunuz gibi bir adet ahanda bunun sıfırı var. Parça stoğu yaptığımız için. Bir saniye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ama benimki sıfırdan farksız yani. Bakın Allah var. Şu eskisi, şu yenisi. Yazıları falan üzerinde aynı. Hepsi on numara. Enjektör orijinal. Sensörler orijinal. Gayet de eski olanla arasında pek bir fark yok bile. Eskiye bile iyi bakmışız.